Bir kadıncağız Ayşe validemizin yanında oturuyor ve onlar beraber oturup konuşuyorlarken oraya başka bir hanım geliyor ve lillah diyor, Allah için bir şey istiyor. Ayşe validemiz de oradaki önünde bulunan tabağın içerisindeki hurmalardan epey bir miktarda bayağı hurma var yani tabağın içerisinde. Ayşe validemiz isterse o tabağı komple de verebilirdi. Efendimizin ailesi, efendim Ezver-i Tahira çok cömert insanlardı. Yani her şeyden veren insanlardı. Ama orada belki bir inceliği anlatmak istiyor belki. Yani onu ifade etmek istiyor. O tabaktan sadece bir tane hurma alıyor. Oradaki ihtiyaçlı olan kadıncağıza veriyor. O kadın oradan gidiyor. Gittikten sonra Ayşe validemizin yanındaki o misafir olan hanım bunu küçümsüyor. Diyor ki ey Ayşe diyor, sen diyor cömert bir insansın diyor. Yani ona diyor istesen tabağı da verebilirdin diyor. Niye oradan sadece bir tane hurma verdin? Yani ayıp olmadı mı? Yani az olmadı mı? Diye söyleyince Ayşe validemiz diyor ki hayır öyle söyleme. Cenab-ı Hak diyor iyiliği de kötülüğü de zerre miktarı üzere hesapladığını, kayıtlara geçtiğini bize bildiriyor. Bu ayet-i kerimeleri okuyor. Sen şimdi düşün diyor, bir hurmada kaç tane zerre vardır? Tabi biz bazen de Kur'an-ı Kerim'deki zerre kelimesini bir kısım müfessirlerimiz, biraz modern müfessirlerimiz atom olarak değerlendiriyorlar. Hatta atomun da efendim parçacıkları, yani proton, nötron, elektron gibi daha küçük parçacıkları olarak da tefsir etme ihtimali söz konusu olabiliyor. Yani bir hurmada kaç atom vardır? Belki efendim yüz binlerce atom vardır. Proton, nötronu katacak olursak da belki o milyonlar diye efendim bir ifade kullanabiliriz. İşte Cenab-ı Hak hesabını o zerre üzere yaptığını bize ayette beyan buyurduğuna göre o zaman sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi yapacağın her hayrı, her iyiliği mutlaka yap, onu da ihmal etme, onu da esirgeme tavsiyesinde bulunuyor.